<laughs> ha paylaşıyor mu? Ne bakar şimdi? Hadi. Hadi. Ver verin <laughs> Ver bakalım. <gülüyor> <Ha>? <gülüyor> Neydi, Neydi, ver mi? Ver ben. Kendi param canım. <laughs> bak Ha benden aldı. Ha. Ha. Otağı

siz mi varsınız be? Hiç. Ha. kara büyük para, ufak ufak para. Biz zamanında bir milyon alıyorduk. Şu ağzını şükredin. <şükredim. Niye o zaman daha iyi işte ne var? Ne şimdi. bir... lira. O zaman 1 lira daha iyi. Ba ba bankacıya yatıralım, toplayalım paraları. Bilmiyorum. O zaman bir milyon şey <laughs> Paraları toplayalım, bankacıya, evet, bankacıya, bankacıya verelim.

Ben çok, çok iyi işte. Aa, bir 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 Çok iyi Aa tebrik ederim. Tebrik ederim. Çok tebrik ettiğimi söyle. Aynı Aynı de de. Abi abi inşallah. Çok Ağaz. memnun oldum. <laughs> Onlar değil Oldu, de. Onlar Onlar değil de. de. Onlar değil de. Onlar Onlar